Anaokullarında, ana sınıflarında okullaşma oranımız %98'in üzerinde. Bizi de bu mutlu ediyor. Çocuklarımızın mutlu olması bugün burada olduğu gibi velilerimizin, ailelerimizin mutlu olması bizi de çok mutlu ediyor. Biliyorsunuz Karabük ilimiz eğitimde marka bir şehir olma yolunda emin adımlarla yürüyor. Yapılan bütün merkezi sınavlarda, LGS'de, YKS'de hep önemli dereceler elde ediyor. Onun yanında gençlerimizin, yavrularımızın bugün burada olduğu gibi sadece sınavda değil, aynı zamanda hayatın içerisinde olması anlamında sosyal, kültürel, sportif, bilimsel çalışmalar içerisinde de olmasını istiyoruz. 2020 yılında ilimizde ulusal, uluslararası 7 derecemiz vardı. Şu anda 2024 yılı bitmedi. 46 dereceye ulaştık. Bu bizim ana sınıflarında, anaokullarında bu gençlerimize, bu yavrularımıza bu etkinlikleri yapabilirsek, burada okullar içerisinde bulunurlarsa ben ilimizin daha büyük başarılara imza atacağını düşünüyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yapan ildeki müdür yardımcısı arkadaşıma, şube müdür arkadaşlarıma, okul yönetici arkadaşlarıma, okul müdürlerime hepsine teşekkür ediyorum.
Kumandayla birisi yönetiyor onu.
Hürmetlerimi, saygılarımı sunuyorum.
Doldur doldur küfeye, haydi yükle eşeğe. A I A I eşek, sırtındaki yükle, sana yardım edelim, seni harf.
Ellerimizi drone'a kaldıralım. Ver bakalım.